Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Renault Clio multimedya güncelleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeyi çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Renault Clio multimedya güncellemenin içeren USB belliğini aracınızın USB bağlantı noktasına takmanız gerekiyor. Güncelleme tamamlanana kadar mutlaka araçınızın motorunu çalıştırın. Yani motoru kapatmayın. Güncelleme bittiğinde bunu onaylamak için sizlere bir mesaj gösterilecektir. Onay mesajına da tıkladıktan sonra multimedya güncellemesini yapabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Renault Clio multimedya güncelleme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeyi çalıştık. Videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz hoşlan beğen butonuna akımı unutmayın. Kanalımın abone olmayı lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.